Arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal ÖZMAN. Sizlerle bir video ile yine karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ben size resmi gazetede yayınlanan 2019'un Aralık ayında yayınlanan antrenör yönetmeliği ile ilgili detaylı bilgi vermeye devam ediyorum. Bu videonun bir de ilk bölümü var. O ilk bölümde arkadaşlar nasıl antrenör belgesi aldığımızda hangi kademeden hangi antrenörlük belgesini alırsak hangi şartları var, bunlarla ilgili bir açıklayıcı bilgilendirme videosu çekmiştim arkadaşlar. Bu videonun ikinci kısmı arkadaşlar. Ben şu anda resmi gazetede yayınlanan 14 Aralık 2019 günü yayınlanan antrenör yönetmeliğini sizler için madde madde okuyup ne içeriyor, ne anlama geliyor bunları size anlatıyorum. Bu ilk bölümleri geçmiştim arkadaşlar. 20. maddeye gelmiştim. 20. maddeden itibaren devam edeceğim. Önemli noktalardan bir tanesi aslında bu 20. madde. Çünkü BESYO mezunlarının ne olduğu, nasıl olacağı ile ilgili çok önemli bir madde bu 20. madde ve ben bunu özel bir videoya alıp öyle çekmek istedim. Çünkü diğer video 16 dakika oldu. Bu videoyu en azından bununla başlasın istedim. Çünkü biliyorsunuz çok fazla uzun videoları izlemiyoruz. Okumada olan kısımları zaten yapmıyoruz. O yüzden bununla başlamak istedim. Arkadaşlar sizden bir ricam videolarımın la ilgili bir sorunuz varsa altına yorum yapın. Oradan ben elimden geldiğince cevaplıyorum. Videolarımı beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üniversitelerin spor bilimleri alanında eğitim görenlerin hak ve muafiyetleri nasıl, bunlarla ilgili bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar öncelikle diyor ki antrenörlük bölümü mezunu kişinin hak ve muafiyeti nasıl? Bunu ele alıyoruz. Arkadaşlar antrenörlük mezunları ne yapıyor? Bir uzmanlık alıyor değil mi? Bu uzmanlıkla ilgili arkadaşlar uzmanlık aldınız diyelim ki basketboldan ya da işte tenisten uzmanlık aldınız. Bunu belgelerseniz eğer ben uzmanlığım tenisten diye siz arkadaşlar ne yapıyor? Temel eğitim ve sınavından muaf tutuyor. Sizi uygulama eğitimini alıyor ve sınava katılarak ne yapıyor? Size başarılı olmanız halinde kıdemli antrenörlük belgesi size veriyor. Yani bununla ilgili çok herhalde yani biz niye sınav oluyoruz ki? Biz zaten bunun eğitimini aldık diye hep arkadaşlarımız eleştiriyordu. Ama yönetmelikte böyle diyor. Yani antrenörlük bölümü mezunu kişi hangi branştan eğitim alırsa alsın, futbol saymıyorum çünkü futbol TFF özel bir kurum olduğu için buraya girmiyor büyük bir ihtimal. Yani diyor ki sen diyor tenisten aldın ya da yüzmeden aldın. 3. kademeye belgeyi vermen için diyor ben seni diyor temel eğitimden muaf tutuyorum diyor. Sen geleceksin uygulama eğitimine gideceksin, sınavına katılacaksın, başarılı olursan ben sana 3. kademeyi veririm diyor.
Hemen 3. kademeyi artık vermiyorlar antrenörlük bölümüne diye ben bunu anlıyorum. Yani çok da fazla yorum katmak istemiyorum ama ben olduğu gibi anlatmaya çalışıyorum. İkinci kısım diyor ki arkadaşlar, uzmanlık haricinizde, yani siz antrenörlük bölümü mezunusunuz. Uzmanlık aldınız o cepte. Onun haricinde diyor arkadaşlar, en az bir dönem bir eğitim aldıysanız eğer diyor. Bir dönem eğitim aldıysanız diyor, onunla ilgili de size bir yardımcı antrenörlük belgesi veririz. Yani siz uzmanlığınız tenis. Uzmanlığınız tenis arkadaşlar. Uzmanlığınızı alacaksınız. O ayrı, o cepte. Onun harici işte masa tenisi aldınız. Masa tenisinden de bir dönem ders aldınız. O masa tenisinden aldığınız bir dönem dersle ilgili size bakanlık diyor ki kardeşim gel diyor, ben sana birinci kademe antrenörlük belgesi veriyorum diyor. Yani baktığımız zaman antrenörlük bölümü mezun olduğu zaman bir üçüncü kademe belgeye sahip oluyor. Bir de birinci kademe belgeye sahip oluyor. Ama dediğim gibi üçüncü kademeye sahip olması için uygulama eğitimi ve sınavına katılma şartı koyuyor. Bu fıkra diyor kapsamındakiler diyor mezuniyet tarihinden itibaren 4 yıl boyunca kıdemli antrenörlük ve temel antrenörlük kademelerindeki sınavlardan muaf olurlar. Yani siz 4 yıl içerisinde almanız gerekiyor bu belgeleri. Almazsanız diyor arkadaşlar sizi muaf etmem diyor. Yani bu muaf etmem diyor. 4 yıla kadar siz bu belgeleri almış olmalısınız zaten diyor. Zaten siz bu belgeleri alırsanız arkadaşlar 4 yıla kadar da bir üst kademeyi zaten hak etmiş olacaksınız. Yani sizin 4 yıl boyunca 4 yıl içinde arkadaşlar 4 yıl içerisinde arkadaşlar bu belgeyi aldığınız için sizin ne yapmanız gerekiyor? Bu eğitimlerden muaf tutuyor. Yani siz 3. kademe tenis aldım dediniz ya biraz önce ben size. 3. kademede herhangi bir branşın sadece uygulama eğitimine gidip siz ne yapabilirsiniz? Bir antrenör belgesi alabilirsiniz. İkinci madde var arkadaşlar. Bu 20. maddenin ikinci şeyi diyelim, bölümü diyelim. Antrenörlük bölümü dışındaki sporbilimleri alanında lisans eğitimi veren fakülte ve yüksek okullarının mezunları nasıl? Bunu söylüyor. Yani kimi diyor? Öğretmenlik mezunlarını, rekreasyon mezunlarını ve spor yöneticiliği mezunlarını ilgilendiren kısım bu ikinci kısım arkadaşlar. Diyor ki ilgili spor dalında en az 2 dönem aldığını belgeleyenler temel eğitim ve sınavdan muaf olup tercih edeceği yalnızca bir spor dalında ilgili federasyon tarafından açılan uygulama eğitimi ve sınavına katılarak başarılı olmaları halinde temel antrenörlük belgesi almaya hak kazanır. Diyor ki yani sen diyelim ki yine tenisten spor yöneticiliği bölümündeki bir öğrenci. Gittin ikinci kademe işte 2 dönem tenis dersi aldın. Ne yapıyor? Sen temel eğitimine katılmıyorsun, yani ikinci kademe temel eğitimine gitmiyorsun. Bu sınavdan muaf oluyorsun. Yalnızca işte o tenisin sadece bir branş hakkın var. Onunla giriyorsun arkadaşlar. Federasyonun tarafından açılacak uygulama eğitimi sınavına katılarak başarılı olursan arkadaşlar sana ne yapıyor? Temel antrenörlük yani ikinci kademe belgeyi veriyor arkadaşlar. Yani yeni yönetmeliğe göre ikinci kademede ikinci kademe ya da üçüncü kademe bir belge alman için her türlü gidip ne yapman gerekiyor? Uygulama eğitimine ve sınavına katılman gerekiyor. Yine arkadaşlar en az bir dönem eğitim almışlarsa rekreasyon, antrenörlük ve öğretmenlik mezunu insanlar, kişiler en az bir dönem o dersi almışlarsa arkadaşlar bir spor dalında yardımcı antrenörlük belgesi almaya hak kazanır. Burada işte şöyle de yapabilirsiniz. Mesela siz tenis aldınız, iki dönem aldınız. Hani bir dönem birinci kademeyi hemen almak istiyorsanız da böyle size birinci kademeyi hemen veriyorlar arkadaşlar. Yani sizin birinci kademeler hem antrenörlükte hem diğer bölümlerde arkadaşlar birinci kademede sizden bir sınav istemiyorlar. Ama ikinci kademeyi vermem için diyor ki ben seni sınav yapacağım diyor. Sınav yapmadan ben sana şeyi vermem diyor. Dediğim gibi eleştirilen nokta buydu. Biz hani bu kadar eğitim aldık diyorlardı arkadaşlarımız. Ne sınavı falan diye söylüyorlardı ama bakanlığın yönetmeliğindeki olan olay bu arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu fıkra kapsamındakiler, yani bu ikinci fıkra dediğimiz bu ikinci bölümdekiler arkadaşlar mezuniyet tarihinden itibaren 4 yıl boyunca temel antrenörlük dediğimiz yani ikinci kademe temel eğitimi ve sınavından muaftır. Yani siz diyelim ki herhangi bir BESYO mezunusunuz, spor yöneticiliği bölümü mezunusunuz. Herhangi bir ikinci kademeyi almanız için gidip 4 sene içerisinde tabii ki gidip arkadaşlar ikinci kademenin temel eğitimine katılmanıza gerek yok. Teorik eğitimine, yani temel teorik eğitimine katılmanıza gerek yok. Direkt uygulama sınavına katılıp bu belgeyi alabilirsiniz. Eskiden hani 15 gündü ya, bir hafta uygulamaydı, bir hafta teorikti. Yani o teorik kısmına hani gitmiyordu ya BESYO mezunları. Yani burada da öyle. Siz temel eğitimine gitmiyorsunuz, sadece uygulama eğitimine gidiyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü madde arkadaşlar. Üniversitelerin sporbilimleri alanında lisans eğitimi veren fakülte ve yüksekokul mezunları tüm spor dallarının yardımcı antrenör temel eğitim ve sınavından muaftır. Yardımcı antrenör dediğimiz ne? Birinci kademe. Yani ne diyor arkadaşlar? Şurada ben hemen yazayım. BESYO, şöyle büyük harfleri yazayım arkadaşlar. BESYO ve SBF mezunları tüm branşların birinci kademe temel eğitiminden, temel teorik eğitim diyeyim, temel teorik eğitiminden muaftır. Yani siz istediğiniz bir birinci kademe belgesi almak isterseniz arkadaşlar gidip sadece ne yapmanız gerekiyor? Uygulama eğitimine girmeniz gerekiyor. Sadece uygulama eğitimine gireceksiniz.
2 arkadaşlar. Şuna 1 diyeyim. Şuna 2 diyeyim arkadaşlar. 2. Şunu şöyle ekleyeyim. 2 arkadaşlar. İkinci kademe belge almak için, belge almak isteyenler, ikinci kademe belge almak isteyenler arkadaşlar, mezun olduktan sonra 4 yıl boyunca 4 yıl boyunca temel ikinci kademe diyeyim yine bunu, ikinci kademe temel teorik eğitimden muaftırlar. Yani 4 sene içinde belge almak isterseniz temel teorik eğitime katılmanıza gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu özellikle ben yazıyorum ki böyle hani açıklayıcı olsun. Çünkü önemli olan nokta bu. Üçüncü kısım arkadaşlar. Hemen şuradan size söyleyeyim. Üniversitelerin sporbilimleri alanında lisans eğitimi veren fakülte ve yüksekokuldan çift anadal mezunları bu maddenin birinci ve ikinci kurallarının hükümlerine istinaden her bir anadal için ayrı ayrı olmak üzere spor dalından uygun antrenörlük belgesi almaya hak kazanır. Yani diyelim ki siz çift anadal yapıyorsunuz ya. İşte mezun oldunuz, hem öğretmenlik mezunusunuz hem spor yöneticiliği bölüm mezunusunuz. İki bölümünüz için, mezun olduğunuz iki bölüm için arkadaşlar her bir dal için ayrı ayrı antrenörlük belgesi alabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada arkadaşlar ne diyor? Yurt dışında üniversitelerin spor bilimleri alanında eğitim veren fakülte mezunları, yani YÖK denkliği varsa arkadaşlar, YÖK denkliği var ise yine aynı şekilde arkadaşlar başarılı olmaları halinde, eğitime katılıp başarılı olmaları halinde uygun antrenörlük belgesi alınır. Spor akademisinden mezun olanlar ihtisas uzmanlık alanında eğitim dalında eğitim enstitülerinin beden eğitimi bölümlerinden mezun olan ise ağırlıklı olarak eğitim gördükleri basketbol, voleybol, handbol, jimnastik ve atletizm spor dallarında sadece bir spor dalında temel antrenörlük belgesi almaya hak kazanır. Spor akademisinden mezun olanlardan da arkadaşlar böyle bir şey var. Yani BETSÜ gibi spor akademisi farklı olarak değerlendirilmiş. Yine arkadaşlar burada ne var?
Burayı da bence söylemeyeyim. Bunu da başka bir şeyde ekleyeyim arkadaşlar. Başarılı sporcuların ve antrenörlerin muafiyetleri vesaire nasıl olacak? Yine arkadaşlar böyle zaten son orta öğretim mezunları var. İşte antrenörlük belgesi kime verilir vesaire ile ilgili arkadaşlar bilgiler var. Bu şekilde arkadaşlar ne oluyor? Bu antrenörlük belgesi gidiyor. En önemli olan kısım nerede arkadaşlar? Bu 20. maddeydi. Yani bu üniversitelerin spor bilimlerinden mezun olanların hak ve muafiyetleri nasıl arkadaşlar? Bunu da buradan görmüş olduk. Umarım video açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Yani özetle söylemek gerekirse arkadaşlar, antrenörlük bölümü bir kişi 3. kademeyi alması için 3. kademenin açılan uygulamalı sınavına girmesi ve sınavından başarılı olması gerekiyor. Hemen belgeyi vermiyorlar. Sadece 1. kademede belgeyi veriyorlar. Antrenörlük bölümü mezun olan spor yöneticisi, rekreasyon ve öğretmenlik mezunlarının tüm branşlardan 1. kademe aldığı, tüm branş demeyeyim de dönem içinde almış olduğu dersten 1. kademeye sınavsız alabiliyor. Hemen istediği zaman alabiliyor. Ama öğrenci 2 dönem aldıysa ikinci kademe almak istiyorsa arkadaşlar ne yapıyor? Diyor ki seni yine sınava alacağım diyor. Yönetmelik böyle söylüyor arkadaşlar. Bundan önceki videomda ne vardı arkadaşlar? Bunu da izleyebilirsiniz. Kademeler nedir? İşte ikinci kademe belge almak için neye ihtiyaç var? Üçüncü kademe belge almak için neye ihtiyaç var? Dördüncü kademe, beşinci kademe için neye ihtiyaç var arkadaşlar? Bunları da ne yaptım ben? Bu videoda, bir önceki videoda açıkladım. Onu da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.